Bugün 27 Şubat 2024. Dünkü kontrollerimde bu kovanda çok az bir arı vardı. Ana arısı var, bir avuç arısı var. Bir avuçta ne var? Kupası var kapalı. Ben buraya kalabalık bir arıdan ne yaptım? Arı silkeledim kovanın önüne. Bunlar şimdi burada uçan uçacak. Tarlacılar dönecek. Dönemeyenler tabi yavru olduğu için bu kovandan ana arı feromon kokusunu duyaraktan kovan deliğinden içeriye girecek. Bu şekilde ne olacak? Arı mevcunu desteklemiş olacağız bu kovanın. Daha sonra ben getirdiğim bu çıkmaya yakın kupayı da ne yapacağım? <clears throat> Arının orta yerine koyacağım. Yani buradaki arıyı ben önüne silkeledim. Önden ana arısız ılık hissi olsun diye, yani buradan delikten girsinler diye önden arının girmesini sağlayacağım. İçeriden arı var çünkü bunlar normal karı ana arısız kalınca <clears throat> içeriye sığınma sendromu hareketiyle buradan içeriye sığınacaklar. Ben de ne yapacağım? Bu aynı çerçeveyi, kapalı çerçeveyi bundan üzerinden silkelemiştim. Arının içerisine koyacağım. Koydum. Ne olacak? Önden giren arı içeride ana arıyı benimsedikten sonra gelip bu kupanın larvanın üzerine duracak. Dolayısıyla ne olacak? <clears throat> Bu kovanı 27 Şubat 2024 bayağı bir önümüzde 2 ay bir ne diyeyim size, hadi Mart ayında da kar yağıyor burada. Yüksek bir yer burası çünkü. Dağlık bir alan. Dolayısıyla içerideki arıyı öldürmeden kıştan çıkarmak istiyorum. Bu arı da burada içinde çıktığı zaman arı çoğalsın. Ben bunu yazın yine desteklemeye devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. 27 Şubat 2024. Şu an ben bu arının önüne ne yaptım? Arısı az olduğu için bir avuç arı var. Bir avuç da kupa var. Kalabalık arıdan önüne arı silkeledim demiştim az önce. Arıların çoğu ne yaptı? İçeriye girdi. Bunlar da arkaları bana doğru dönük. Sığınma sendromu yaparaktan içeriden arı var çünkü. Yani arının önünden delikten girdi çoğunu. Bunlar az kaldı. Şu an çıkardığı ses zaten sığınma sendromu. Biz anasız kaldık. Bizi kovana kabul edin gibi.
Ne olacak? İçeri bir yarım çerçevede pupa koydum kapalı çıkmaya yakın. Bugün 2 Mart 2024 saat 14.30 öğleden sonra herkese hayırlı işler, bol bereketli kazançlar arkadaşlar. Ben bu kovana 29'unda, 28 ve 29'unda önden arı silkeledim. Başka bir arılardan, kalabalık olandan da bir çerçeve kapalı pupa koymuştum. Daha sonra bir tane daha önden bugün arı silkeledim. Tamam, ana arıyı kafese mafese almadım. Direktman arıyı silkeledim, pupayı koydum. Şimdi bazı arıcı arkadaşlar dediler ki böyle kabul etmez, anayı keser. Ben de ne yaptım bugün? Varak ettim. Şuradan arı görüyorsunuz. Alta giriyor şu. Dolayısıyla ana arıyı kesmemişler. Ben de yaptığım işten dolayı başarılı olduğum için tabii ki biraz da sevinçliyim bugün. Neden diyeceğiniz? Geliyor ana arı. Ben de normalde tereddüt ediyordum ana arıyı keserler falan diye. Fakat kesmemişler. Dolayısıyla önden arı da silkelediğim için bu normalde bu kovanın arısı değil. Bu normalde bir pupaydı, kapalıydı. Bundan doğan daha olmadı. Önden silkelemelerle biraz çoğalttım ben bu arıyı. Niye çoğalttım? Çünkü Mart'ta kar yağıp geceler soğuk oluyor. Arıyı ısıtsınlar. Pupalar ölmesin. Ağır da yumurtlarsa onlar da ölmesin diye biraz kalabalık yaptım. Bunu denedim. Oluyor mu? Oluyor. Çok şükür. Hayırlı işler. Teşekkürler herkese.